Mez Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün işte biliyorsunuz 25 Ağustos ve yarışı çekemedik. Yani arkadaşlar çekti daha doğrusu. 3 gündür rodaj yapmaktan gözlerimiz şiş hala. Ses gitti, soğuk havalar. Malum motor açılmamıştı. Piston sıkıntısı vardı. Bir haftada piston yaptık. Bir haftada gezdirdik, rodajını yaptık. Durmadık. Yola devam dedik. Gittik Konya, Ereğli, Tarsus, Tekir, Pozantı, Mersin gezdik arkadaşlar. Motorumuzu açtık. Motor zaten orada. Motora da geleceğim. Ondan önce şöyle bir arkadaşları çek Emre. Çek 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 çek. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Kızıldağ'dayız. Cihan Ustam dedi ki madem bu yarışı kazandık yürüyün dedi, yemeğe gidiyoruz. Çile çekerken hep beraber çektik. Sefasını sürerken de hep beraber süreceğiz dedi.
Aynen.
Evet gel Cihan Usta'ma. Karşıya geç istersen, oradan daha net alırsın Cihan Usta'mı. Ben biraz sorular sorayım, biraz konuşalım.
Tam tur, tam tur.
Tam tur, evet. Evet ustam, bugünkü yarış hakkında ne diyorsun? Bir haftada pistonu yaptık, rodajı yaptık. Ne düşünüyorsun?
Öncelikle her iki tarafın da eline sağlık. Her şeyden önce kazasız, belasız, kimsenin tırnağı kırmadan, bir şey olmadan yarış bitti.
Kesinlikle. Çok şükür.
İşte yaptık biz motoru. Nereydi o gidip gezdiğimiz yer?
Konya, Ereğli, Pozantı, Mersin, Tarsus.
Konya, Ereğli gezdik.
Durmadık.
Pistonu açtık. <clears throat> Gelirken <clears throat> E5'te hemen eğilerek sürüyordum onu. 1 dedim, 2 dedim, 3, 4 attım, parçaladı sparo dişliği falan, şanzımanı.
Evet.
Dün o motoru dağıttım, geri topladım.
2 saate dağıttı, geri topladı ve yola gittik bir daha.
Ondan sonra tekrar bir Tarsus yaptık. Kendine bir gelsin, rahatlasın diye. Bugün de yarıştık. Yani iyi ki yarış anında o yolda gelirken, yani Ereğli'den gelirken yaptığını iyi yarış anında yapmadı. Ben o kadar da sert atmadım vitesi. Demek ki kuduz bir makine olmuş. 3 bitti, eğilerek gidiyordum. 4 atıp debriyajı bıraktım. Çatırtı koptu. Sparo dişi de 30 parça çıktı. Bu yani her iki tarafın eline sağlık. Güzeldi. İşte burada da arkadaşlarla
Mangal keyfi, sucuk ekmek.
madem rezilliğini çektik, gelin dedim hep beraber yemek yiyek. Hepsi bu.
Sefasını sürelim.
Her iki tarafın da eline sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Bunu diyoruz.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı usta? Yoksa ben motorun yanına gideceğim, biraz da konuşacağım.
Yok, ne diyeyim.
Tamam gel Emre. Arkadaşlar kimse lafımızı yanlış anlamasın. Biz dedik ya Türkiye'de kimde varsa deneriz. Denemeye hazırız. Yarışırız hatta. Motorumuz burada hazır. Şimdi motorun da size sesini dinleteceğim. Cihan Usta'yı çok pasife aldınız. İşte yapamaz, edemez, geçemez. Pimi çekme olayı da vardı. Sami Usta yazmıştı. Sami Usta yanlış anlamadık. Dediğin gibi pim çekme olayı vardı. Bugün Cihan Usta pimi çekti sağ olsun. Her zaman da çekmeye hazır. Cihan Usta yaşadığı sürece Cihan Usta'yı bu mezde hiç kimse geçemez Allah'ın izniyle. Temiz yapıyor. Temiz adam. İşin ehli. Her şeyi biliyor. Makine burada, gel. Emre makineyi çekelim. Çek şöyle. Bak İFA'sı hala üzerinde. Bu motor daha bugüne yapıldığından beri daha 1000 yaptı. 2000 bile tamamlamadı. Hazır değildi bıraktığımızda. Gel bu tarafa geç.
Dünyanın sonu bu. Siz hiç böyle gaz yenmez gördünüz mü? Çek çek çek. Bak gazın ucu bak, gazın ucu bak bak. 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 Gaz temas mı bak. Evet, dünyanın sonu Cihan Usta. Bunu her zaman söyleyeceğim. Her zaman da söyleyeceğiz. Efendim Usta? Efendim Usta? Bir şey mi dedin?
Yok, motor aşağıdaydı, Kenan yukarı çıkardı.
He. Kızıldağ'a geldik. Dediğim gibi 3-4 günde pistonu yaptı. 3-4 gün hiç durmadık. Gezdirdik bunu. 1000 kilometre yaptı motor. 1100 falan olması lazım. Yanlış olmasın. Hayatınızda böyle gaz yiyen bir meze bindiniz mi? Hiç böyle bir meze sürdünüz mü? Sürmediniz. Bu arada Uğur abiye çok selamlar. Daha kendiyle konuşamadım. Misafiri varmış. Arayamadım kendisini. Gerçekten bu Türkiye'de bir tane delikanlı bir adam çıktı. O da Uğur abi. Geçti geçildi fark etmez. Meydan okudu, yarıştı, kabul etti arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyoruz. Bizi izlemede kalın arkadaşlar. Motor burada, biz buradayız. Türkiye'nin her yerine meydan okumaya hala hazırız. Kimseden korkumuz yok. Kimseden korkmuyoruz arkadaşlar. Makine burada, Cihan Usta burada, çok şükür. Allah sağlık verdikçe yarışmaya devam. Ha şunu da söyleyeyim. Bizim amacımız yarış değildi. Bazı arkadaşlar yazıyorlar. İşte niye yarışıyorsunuz? Cihan Usta'yı niye yarıştırıyorsunuz? Biz Cihan Usta'yı yarıştırma taraftarı değildik. Cihan Usta bu alemin içinde yeni değil. Yıllardır yarışan bir ustamız kendisi. Yazdılar Cihan Usta'ya. Yapamaz, edemez, hayırdır, sen kendini ne zannediyorsun gibi kelimeler yazdılar. Madem öyle dedi Cihan Usta, ben motorumu hazırlıyorum. 8 ay öncesinde hazırladı, yaptı. Bir düzeltme daha yapmak istiyorum. Necdet Balabanoğlu ustamız var. Adana'ya geleceğim dedi. Biz kendine Adana'ya gelsin dedik, yarışırız dedik. Kimse yanlış anlamasın. Çökme gibi bir durum söz konusu değil. Ne zaman Adana'ya gelir bizi arar. Biz her zaman hazırız. Necdet Usta zamanında meze gönül vermiş bir ustamız arkadaşlar. Bekliyoruz. Gelir bir sene sonra mı, 2 sene sonra mı, 3 ay sonra mı, 5 ay sonra mı gelir. Motor hazır. Bozmayız. Hatta ona özel bir tane daha motor yaparız. Yine yarışırız arkadaşlar. Allah sağlık sıhhat versin. Kendinize iyi bakın. Bizi izlemede kalın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Bir arkadaşlara dönelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım Emineciğim.
Şöyle Cihan Usta'nın yanına geçelim. Bu arada arkadaşlar Hatay'dan sağ olsun Yunus abimiz gelmiş. Adana'ya kadar kendisi.
Ya zaten bu işin güzel yanı kazasız belasız, hırgür çıkmadan güzel tatlı bir şekilde bitmesi.
Hem olmasa.
Zaten iki abimiz de, iki ustamız da diyelim.
Ha, tatlı dille.
Zaten yarışın sonunda da birbirlerinin elini sıktılar.
He.
Evet, önemli olan oydu.
Zaten önemli olan da bu.
Sana geliyorum.
En sonunda güzel olması yani. Hırgür çıkmadan zaten ikisi birbirine de sarıldı.
Kesinlikle.
En güzel yanı da bu ya.
Evet.
Neticede bu teker dönüyor. Herkes için önemli olan teker döndükten sonra iki tarafın da efendime söyleyeyim sıkıntıya düşmemesi. Sıkıntısız bitti çok şükür.
Sana geliyorum.
Herkesin de emeğine sağlık.
Evet, teşekkür ediyoruz Yunus abi arkadaşlar. Hatay'dan geldi bizim için. Her zaman da geliyor. Her zaman da kapımız açık kendisine. Bunu da söylüyorum.
Eyvallah, sağ olasın.
Allah razı olsun abi. Murat abi, Cihan Usta yıllardır tanıyan abimiz. Sen ne düşünüyorsun Murat abi?
Cihan benim 20 senelik dostumdur.
Evet.
Tabii biz ilk yarışa son yarım saat kala kızdık önce. Ya ne yapıyorsun falan diye. Oysa ki bilmediğimiz bir şeyi bildiği için onu yapıyormuş.
Kesinlikle.
Dişli değiştirme olayını yapınca biz sonradan mutlu olduk.
Yola göre dişli ayarladı yani.
Yola göre dişli ayarlaması bizi aslında sonradan mutlu etti.
Mutlu etti.
Ama tabii ben bilmediğimiz için
Çünkü yanımızda bir büyük motorlu yoktu.
Sen geri al.
O an Mehmet yoktu. Kamyoncu Mesut abi yoktu.
Bu arada Mesut abi kilometremizi alır.
Ben o motoru ben hiç büyük motorla denemedim. Orada karburcuda da denemedim. Yani tek başıma yarış ediyor pozisyonu iki yatıp üstüne yatıp denemedim.
Aynen.
Orada ilk denediğimde dükkandan onun için dişliği aldım. Ne olduğunu gördüm. Ne istediğini o bana söyledi zaten.
Evet.
Yani oraya gittiğim dişli düzene orada gitmeyeceğini ben biliyorum. Ne yapacak diye bir denemek istedim. Dediğim gibi de dişliği istedi. Çıktım dişliği söküp dişliği getirdim, yanımda götürdüğüm dişliği takıp zinciri gerdirdim, iş bitti.
Aynen öyle.
Öyle kalktık.
Evet Murat abi.
dediğim gibi <clears throat> 20 senelik dostumdur Cihan. Beraber omuz omuza çok motorlar yaptık, çitler yaptık biz. O bana tarif ederdi, ben ona yapardım tornada. Ben de ondan birçok şeyler öğrendim motor konusunda. Hala da öğrenmişliğim vardır. Devam ediyordur.
Öğrenmeye devam.
Tabii ama tabii bugün de böyle olunca Uğur kardeş de güzel bir çocuk, güzel bir arkadaş.
Ve bir de Fatih abi de yani hizmet ediyor da yani Cihan ustasına da.
Karşılıklı gülerek tokalaşmaları, tebrik etmeler bunları bizi bir dost
Eyvallah Fatih.
Mutlu etti.
olarak mutlu etti tabii. Mutlu olduk.
Evet.
Herkes mutlu. Tabii bizim gönlümüz 20 senelik dostumdan yanaydı.
Tabii Cihan Usta'dan yana.
Her ne kadar Uğur'a bir selam versek de o da dostumuz ama Cihan daha yakındı bize.
Tabii selam sabah olması lazım.
O yüzden gönlümüz Cihan'daydı. Mutlu olduk. En güzeli kazasız belasız bu işin bitmesi daha hayırlı oldu, daha güzel oldu.
Evet.
Tebrikler.
Teşekkür ediyoruz Murat abi. Gel şöyle Fahri abi. Siz arkadaşlar zaten biliyorsunuz. <laughs> Fahri abi Cihan Usta'nın çocukluktan beri arkadaşı.
Evet, 90'dan beri arkadaşım yıllar.
Aynı zamanda zaten eski berberi.
Şu anki saçı böyleyse Fahri abinin sayesinde böyle arkadaşlar.
Aynen. Haftada 3 kez fönlerdi ki arkaya yatırmak için.
Kesinlikle evet. Biraz yaklaş istersen ses almayabilir.
Şimdi Cihan arkadaşımız tabii doğru 90'dan beri arkadaşım. Yıllardır tanırım. Cihan'ımız ben 90 tanırım. 2024 hiç değişmedi, aynı. O zaman ne zaman tanımışsam şimdi aynı.
Aynı muhabbetler mi?
Değişen bir şey yok.
O zaman mobilet bugün mes.
Hiç değişmedi. He, değişen bir şey iki zamanı devam ediyor.
Evet.
O da iki zamanla, bu da iki zaman. O biraz işte vitesli oluyor.
Bak delikten yani ben hizmet ediyorum bir de yani
Kesinlikle.
Sonuç itibariyle bugünkü olayı anlatacağım.
şey yapıyorsunuz yani.
Bugünkü olay güzeldi, hoştu. Uğur kardeşimiz de arkadaşımız.
Dayıcım.
Cihan sana yıllarca arkadaşımız.
Buyur abim benim.
Hepsini alkışlıyoruz. Çok güzeldi.
Aynen.
Tatsız, yani tatsızlık yoktu. Güzeldi. Dostluk çerçevesinde herkes birbirini tebrik etti. Çok da güzeldi. Hoş, güzeldi.
Böyle olması lazım zaten.
He, dediği gibi 3-4 gündür kafa patlattı, uykularını böldü.
Bayağı bir uğraştı.
Ama sonuç itibariyle mutlu, haklı. Çünkü emek verdi. Uykularını bölmüş.
Gel lan buraya.
Yani ne yapayım ben? Kafa patlatmış. Normaldir yani. Sonuç itibariyle mutluyuz. Görüyorsunuz geldik buraya bir şekilde hep beraber dostlarla beraber eğleniyoruz.
Şöyle dön. Mesut abiye geleceğim Fahri abiden sonra.
Her şey için teşekkürler bizi seyrettiğiniz için.
Fahri abi çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Ağzına sağlık. Dön. Mesut abi sana geliyorum. Müsait misin?
Vallahi ben ne diyeyim ki ya?
Dur ben şey yapacağım seninle. Arkadaşlar Mesut abi bizim kilometremizi alıyor. Her zaman da aldı bu zamana kadar. Mesut abi Cihan Usta için ne düşünüyorsun bu yarış hakkında?
Vallahi Cihan Usta iyi bir usta.
Ne söyleyeceksin?
Kimse çıkmasın karşısına.
Ne olur çıkarlarsa hamı yapacağım.
Ben 53 yıldır motosiklet sürüyorum.
Ama bu yarıştır. Geçmek var, geçirmek var.
Tabii. Ama artık yerinde bıraksan iyi olur Cihan Usta. Bir jübile yap.
Ha bir de bugün yaşadığım bir şeyi söyleyeyim.
Çevir Cihan Usta'yı.
Mesut abinin yanına gittim. Bir de orada tabii Mehmet vardı.
Evet.
Bu dedim köprüden öbür köprü tam 1 kilometre diyorlar.
Bir ölçelim dedi.
Bir ölçelim mi?
Eksik var mı abi burada?
Mehmet veya Mesut abi dedim. Mesut abi de dedi bin arkama.
Ha ne güzel.
Ben sadece köprüyü ölçerim dedim. Mesut abi de bir kalktı bana orada bir gösterdi. 2.15 2.20.
Kaan kardeşim de servis yapıyor burada. O da merhaba.
Aldın mı dedi adrenalini.
O da benim olsun.
Misal. Ya onu yapar gibi oldu. İn şimdi dedi aşağı. Git dedi mezi kaldır.
Baba kimin yemeği yok?
Öyle oldu. Ben normal bir şekilde gideceğiz.
Baba gel şöyle otursana kardeş.
Köprüden köprüye 1 kilometre mi?
Gel kardeş ona göre söyle gel.
90'la 100'le gidip ölçeceğiz diye düşünüyordum.
Evet.
Allah için bir kalktı. Gösterdi bir 2.15 2.20 orada. Yani damarlarımı açtı, adrenalin damarlarımı. İn şimdi dedi git mezi kaldır.
Gelin bana gelin.
Kan pompalandı.
Evet.
Öyle oldu.
Mesut abimiz de sağ olsun.
Oradaki sandalyeyi al boş.
Geliyor her zaman. Deniyor motoru. Yani yoruyoruz ama belki Mesut abi arkadaşlar.
Ya ne yorulması.
Şu an yemek yemekle meşgul. <laughs> Evet arkadaşlar böyle oldu olay. Cihan Usta dedi yarışı kazandık. Gelin dedi yemek yiyelim gidelim Kızıldağ'a. Çıktık Kızıldağ'a. Zaten burası bizim normalde rodaj yolumuz. Adana Kızıldağ arası. Murat abi ne kadar sevmese de burayı.
Ha.
Ama bak gelip yemek yeme oldu mu yiyor.
Geçme
Ama Murat abi de alıştıracak Allah'ın izniyle.
Rodaj yolumuz. Yani o rezillikleri yaşarken hep buradaydık ya. Gene buraya geliyorduk, yemek yiyorduk. Sevinçli günümüzde de gene Kızıldağ'ı tercih ettim.
Aynen.
Her zaman rodaj yolum Kızıldağ'dır. Bayrağın motorunu toplayayım. Bundan yarım milim büyük yapacağım. Bu 76,5. Bayrağın motoru 77 olacak. Onu da kendi şasesinde sürerek. Kendi jantımı sökeceğim Enes'ten.
Gezdireceğiz.
Takacağım onu 18'ine. Bayrağı bayrak olarak burada gezdirip rodaj yapacağım.
İsmini geçti.
O da buraya gelecek.
Evet ustam, bitti mi?
Ha.
Evet sevgili motor severler, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Herkese teşekkür ediyoruz. Her iki tarafa da sağ olsunlar. Uğur abiye de çok teşekkür ediyoruz. Sonuçta bir cesaret var, Cihan Usta'nın karşısına çıktı. Herkes çıkamıyor. Süleyman Usta zaten içeride. O da çıksın Allah'ın izniyle. Onu da bekliyoruz arkadaşlar yarışı. Kısmet böyleymiş, böyle oldu. Çok mutluyuz. Mutluluğumuzu da geldik böyle işte geziyoruz.
Ha, helal olsun. Adam çıktı yarıştı.
Ha, helal olsun. Tebrik ediyor her zaman Cihan Usta.
Geçebilirdi de. Dün benim başıma gelen, dünkü o yaşadığım,
Buraya alayım Fatih abi.
kalkmış normal E5'te geliyordum ben Ereğli'den gelirken. Eğilerek 1, 2, 3, 4'e bir attım, çatırdı koptu.
Fatih abi. Fatih abi.
Ne sparo kaldı ne şanzıman kaldı. Paramparça oldu, o motoru dağıttım, geri topladım.
Evet.
Bugün aynı olay olsaydı, Uğur'un ben önünde bile olsam yine, 4'e attığımda aynı olay olsa, önde de olsam Uğur arkadan gelir geçerdi. Dün olacağı varmış, ben o motoru bir daha dağıtıp o parçaları temizleyecekmişim. Aynı şey ona da mı?
Daha önce oldu, daha önce, daha önce oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü çekimi neden yapamadık?
Sparo düştü. Paramparça etti.
Mehmet sağ olsun drone getirmişti video çekimi için. Ben zaten uyuyakaldım. Zor yetiştim. Yetiştiğimde motorlar kalkmıştı. Cihan Usta geçti dediler bana. Mehmet sağ olsun benden önce orada olduğu için dedi ki ben drone koyup uçurayım. Ne oldu?
Polis bastı. Yani tam yarış olacaktı işte, hazırlanıyorduk.
Evet.
Sonra polis geldi işte, dağılmak zorunda kaldık.
Yani
Öyle olunca bir yandan yani drone'umu şey yapalım, toplayalım, motorumu kaçıralım.
toplayayım. Motora bineyim.
Tedirgin olduk.
Tedirgin olduk, uçuramadık. Yoksa daha güzel bir çekim olacaktı yani.
Arkadaşlar zaten pist olmadığı için böyle şeyler yasal değil biliyorsunuz.
Aynen.
Yasak yani. O yüzden böyle şeyler olabiliyor. Gönül isterdi ki çekelim. Net şekilde izleyin Cihan Usta'yı ama bu defa olmadı. Bir dahaki defa inşallah çekeceğiz. Çok acıktım, yemek yemem lazım.
Evet.
Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.